Baba.
Önce biz bir konuşalım.
Oyun yok artık baba. Neyse o. Sor.
Turan Ersoy. Size geldi mi? Buraya.
Ah! Polis bitti, maliye bitti. Şimdi elin kızına mı hesap vereceğim ben?
Sadece doğruyu söyleyeceksin baba. O kadar zor değil. Madem bana güveniyorsun, söyle şimdi.
Benim için mi geldi?
Yurdalcığım bu kız darladı bizi misafir misafir diye. Savaş mıydı misafir? Pardon şekerim, siz kimsiniz?
Ben... Tülin, yavrum, canım. Ee, siz e, biraz e, şeyde bekleseniz.
Savaş, biz senin odandayız.
Ee, heh, Savaş'ın odasında. Hadi, hadi hayatım.
Ya Derin, sen bu kızı tanıyor musun?
Savaş'ın davasındaki kız.
E ne işi varmış ki burada?
Şimdi sen bunları al, odaya geç. Ben de bir saçımı başımı düzeltip geleyim.
Emin misin? Ne işi varmış Yurdal Bey'in yanında?
Bilmiyorum, orada öylece duruyordu odanın ortasında. Yanında Savaş.
İyi kapat sen, ben ararım seni.
Gitsin Turan'a sorsun. Ne kolundan tutup getiriyorsun? Görmüyor musun? İşim var, gücüm var benim.
Eğer sen söylemezsen bizzat ben gidip soracağım Turan Ersoy'a. Söylesene baba.
O kıza bir şey söylemeyin, telefonu açın.
Baba nereye? Baba! Baba nereye?
Sen nereden biliyorsun benim odamda olanı savcı? Ne oluyor savcı?
O karşında duran kız var ya, Meryem.
Ee?
Neden, niçin diye sorma, vaktimiz yok. O kız Turan Ersoy'la ortak tanıdığım. Onun evine giriş biletim.
Anladım, anladım. Şimdi anladım. E niye bunu baştan söylemedin? Daha önce söyleseydin ya.
Ne sorarsa sorsun inkar edin. Bizim bir alakamız yok sizinle.
Savaş yanında.
O kız bana güvenmezse sizin işiniz zorlaşır. Yapabileceğim hiçbir şey kalmaz.
Söyleyecek. Anlayacaksın her şeyi. Bana anlattığını anlat ona.
Doğru, Turan geldi buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.